Sen yapamazsın. Yine kendini rezil ettin. Ahmaksın. Hep hata yapıyorsun. Kafamızın içinde bize bunları ve daha fazlasını söyleyen biri var. Siz de onu hissediyor musunuz? Sanki bizden bağımsız, içimizde bizim mükemmelliyetçi ve otoriter halimiz gibi. İşte biz ona patolojik eleştirmen diyoruz. İlk önce patoloji ne demek onu bir kavrayalım. Patoloji, kelime anlamı olarak hastalık bilimi, bir hastalıktır. Patoloji bu durumda hastalıklı, bozuk olarak kullanılabilir. Anlamından da yola çıkarak patolojik eleştirmeni ele aldığımızda hastalıklı olarak sürekli bizi eleştiren iç ses olarak sınıflandırabiliriz. Psikolog Eugene Sagan'a göre size saldıran ve sizi yargılayan iç sesi betimlemek için kullanılır bu terim. Herkesin eleştiren bir iç sesi vardır. Bu garip bir durum ya da tamamen bir bozukluğa işaret etmez. Ancak eleştirmenin sesini ve eleştiri içeriklerini iyi belirlemek gerekir. Patolojik eleştirmen, özgüveni düşük kişilerde daha yüksek sesli ve daha yargılayıcı biçimdedir. Bu tür bir eleştirmen yaşamımızın her gününde benlik değerinizi aşağıya çekmek için oldukça fazla uğraşır ve sizi başkalarının başarı ve yetenekleriyle mükemmellik ölçütlerine göre karşılaştırır. Peki nasıl beslenir bu eleştirmen? Bunu anlamak için bilişsel terapinin bilişsel çarpıtmalar terimine bakmalıyız. Bilişsel çarpıtma ya da bozukluk, patolojik eleştirmenin kullandığı araçlar, yöntemler ve özgüveninize karşı kullanmak üzere hali hazırda her zaman sakladığı silahlardır. Akıl dışı inançlar patolojik eleştirmenin ideolojisini oluştururken, bilişsel çarpıtmalar ise metodolojisini oluşturmaktadır. Bilişsel bozukluklar gerçekte kötü alışkanlıklardır. Başka bir deyişle sürekli olarak gerçeği gerçek olmayan biçimde yorumladığınız düşünme alışkanlıklarıdır. Bu bozuklukların belirli tarzları vardır. Onlar derinde beslediğiniz gerçek dışı inançlara dayandırılmış olabilirler. Ancak bozukluk inancın bizzat kendisinde değildir. Sizin başınızı derde sokan düşünme alışkanlıklarınızdadır. Herkesin kendine bir teleskoptan baktığını söyleyebiliriz. Teleskopunuz sağlamsa ve siz de ona doğru taraftan bakıyorsanız kendinizi bu dünyada oldukça büyük ve önemli bir yer tutuyor olarak net bir şekilde görebilirsiniz. Hatta net olarak odaklanmış ve çeşitli yanlarınızın doğru orantıda olduğunu bile görüş ya da ayarlanmamış olabilir. Bu bozulmalar kimi özelliklerinizi görmenizi engelleyebilir. Ne yazık ki mükemmel bir teleskoba sahip insan sayısı çok azdır. Bu da sınırları aşamadığında normal bir durumu belirtir.
Bozulmuş düşünce biçimleri çeşitli yollardan gerçekle ilişkimizi kopartır. Bu düşünceler fırsatçıdır. Bize düşünme ve değerlendirme şansı dahi vermeden bir durumu bir kişiyi etiketleyebilir. Bunlar mantıksallıktan daha çok duygusallık içindeki düşüncelerdir. Özel bir koşul aramazlar. Ve bizi gerçekliğin temelinden alıp yanılsamaların kucağına bırakıverirler. Temelde bilişsel terapistçilerin tanımladığı 9 bilişsel bozukluk vardır. Aşırı genelleme. Daralan bir evren yaratır size. Tüm verileri gözlemlemek yerine bu verilerin hepsini açıklayan bir yasa ortaya koyduğunuzu düşünün. Ne kadar dar, ne kadar da sığ bir evren. Her zaman başarısız oluyorum. Hep çuvallıyorum. Kimse bana değer vermiyor. Bu bozukluğa sahip olan kişilerde en çok görebileceğimiz düşünce örnekleridir. Geneldir, her zamancıdır, heptir. Genelleyici etiketlemeye baktığımızda bu düşünme biçimi aşırı genelleme ile el ele yürüse de ondan farklı olarak bazı noktaları vardır. Genelleyici etiketleme içerisinde burada kurallar değil, etiketlemeler işi götürür. Genelleyici etiketleme insan, eşya, davranış ve deneyim gruplarına tek tek bir etiket yapıştırmaktadır. Bunu kullanan bireylerde gerçek dışı melodram oynanan karakterlerin olduğu bir evren görülür. Ve özgüven konusunda sıkıntı yaşayan bireylerde genelde kendilerine kötü veya budala olan karakteri atfederler. Yaptığım iş tamamen hamallık. İnsanlar sömürgeci devletler gibi. Meslekler hayatımızı sömüren kapitalist birer solucan gibi. Terimlerini çok fazla bu etiketleme içerisinde görebiliriz. Diğer bir bozukluğa baktığımızda süzgeçten geçirme. Süzgeç dediğimizde de öyle mantıksallık yanını anlamayın. Gerçekleri süzgeçten geçirebiliriz. Gerçekleri süzgeçten geçirirseniz evreni koyu renkli bir camın ardından bakar gibi görürsünüz. Kendi değerlerinizin kanıtlarını değil de belli başlı yanlarına odaklanırsınız. Tüm camları siyahla boyanmış bir arabada hareket etmek ne kadar tehlikeliyse, süzgeçten geçirmek de özgüveniniz için o kadar tehlikelidir. Patolojik eleştirmeniniz dönüp dolaşıp kayboldu, gitti, yandı, tehlikeli, haksız, aptal gibi tema ve sözcükler kullanıyorsa süzgeçten geçirme yaptığınızda bir kuşkulanın. Annenizi düşünün. Okul başarınızı övüyor, harika bir akademik geçmişiniz olduğundan bahsediyor. Ancak bir durup şöyle söylüyor. Sosyal açıdan birazcık daha aktif olabilirsin.
Size yapılan tüm övgülere ve tüm başarılı arkadaşlık ilişkilerinize rağmen annenizin sadece sosyal açıdan aktif olabilirsin kısmına odaklanmanız, işte tam da burada süzgeçler aktif oluyor. İki kutuplu düşünceye baktığımızda evrende tüm renkler vardır. Ancak iki kutuplu düşüncelerde gri gibi ara renkleri göremeyiz. Bu renkler dışında sadece siyah ve beyaz vardır. Ya iyisinizdir ya değilsinizdir. İki kutuplu düşünmenin sakıncası insanın kaçınılmaz olarak kendini denklemin sürekli eksi kutbunda görmesidir. Kimse kusursuz olamayacağına göre, nasıl olsa bir hata yapacağımıza göre ve ilk hatamızda tümüyle değersiz olduğumuz sonucuna bu düşünce biçiminde varabiliriz. Kendimizi suçlamaya baktığımızda dediğimiz gibi kusursuz kimse yoktur. Gerçekten hatanız olsa da olmasa da bu düşünme biçiminde her şey için kendinizi suçlarsınız. Yaşanan bir olay sonucunda eksikliğinizden, iriliğinizden veya tembelliğinize ya da sahip olduğunuz birçok özelliğinizden dolayı bu olayın ortaya çıktığını düşünür ve kendinizi suçlarsınız. Benim yüzümden oldu. Ben sebebiyet verdim. Ben böyle olmasaydım olmayacaktı gibi birçok düşünce bu bozuklukta bize eşlik eder. Kişiselleştirmeye baktığımızda kişiselleştirilmiş bir evrende aslında evren sizsiniz. En temelinde sizsiniz. Tüm olaylar analiz edildiğinde hepsi sizinle ilgilidir. Sizden kaynaklıdır. Kişiselleştirme narsistik ögelerle beraber görülebilir. Ev arkadaşınız evin dar olduğunu söylerse sizin eşyalarınızın fazla olduğunu ima ettiğini düşünürsünüz. Bu düşünceye en temel sakıncası sizi uygunsuz davranışlara itmesidir. Aslı olmayan bir nedenden sırf sizin kendinize yönelik bir söylem yapılmış zannetmenizden dolayı etrafınızdakilerle bir tartışma içine girebilirsiniz. Bu da etrafınızdaki insanların sizden uzaklaşmasına neden olur. Zihin okumaya baktığımızda psikanaliz kuramının yansıtma savunma mekanizması ile beraberdir genellikle. Zihin okuma özgüvensiz için öldürücü olabilirken patolojik eleştirmeniniz için en temel işe yarar bir etmendir.
Karşımızdaki kişi bir sebep söylemeden bile benim sıkıcı olduğumu düşünüyor. Kesin bana acıyor ya da geç kaldığım için bu kadar sessiz gibi sürekli onun davranışları, onun düşünceleri veya da duyguları hakkında kendimize yönelik çıkarımlar yapmamızdır. Bir sebep söylemeksizin karşımızdakine yönelik ortaya koyduğumuz zihinsel okumalardır. Gerçekliğe dayalıkları tabii ki de tartışılır. Denetleme yanılgılarına baktığımızda her şeyi kontrol edebilirim. Bunun ne kadar o imkansız olduğunu biliyoruz. Ancak bazen etrafımızda olup olabilecek tüm şeyleri kontrol etmek isteriz. İşler kontrolden çıktığında da öfke ve suçluluk duyarız. Denetleme yanılgılarında birey, çocuğunun düşük not almasını, annesinin menopozundan kaynaklı olarak kendini üzgün hissetmesini ve bunun gibi tüm şeylerin kendi denetimsizliğinden veya da kendi denetimsizliğinin yetersiz olmasından kaynaklı olduğunu düşünür. Daha iyi denetleyebilseydim, daha iyi kontrol edebilseydim bunların hiçbiri yaşanmayacaktı. Küçük bir süper kahraman rolüne bürünürler. Bu başarılmadığında da duygusal gerekçe bulmaya baktığımızda duygular evrenin karışık hassas noktalarıdır. Bu düşünme biçiminde aklın ürünü mantıktan yana değil, duygulardan yana yol izleriz. Duygularımız kim ve nasıl olduğumuzu belirler. O gün kendimizi mutlu hissediyorsak ve güzel göründüysek gözümüze güzelizdir. Ama o gün bir şekilde kendimizi başka bir sebepten dolayı mutsuz hissediyorsak ve çirkin olduğumuzu düşünüyorsak çirkinizdir. Kendinizi nasıl hissediyorsanız öylesinizdir. Kendinizi bu düşünce biçimde yararsız hissediyorsanız yararsızsınızdır. Değersiz hissediyorsanız değersizsinizdir. Hisler değerlerinizi, benliğimizi ve nasıl olup olamayacağımızı belirleyen bir komutana dönüşür. Patolojik eleştirmene karşı kullanabileceğimiz en etkili silahımız dil becerimizdir. Kendimize söylediğimiz zorundalık, kesinlik belirten cümleler yerine daha naif bir dil kullanmak onun işini tam tersi çevirmektedir. Şu ana kadar nasıl davranıp nasıl düşünmeniz gerektiğini tanımlayan zorunluları keşfettik. Eleştirmenimizin kullandığı her bir zorunluya karşı şunları yapabiliriz. Kullandığınız dili inceleyin. Yapmalıyım gibi kesin, net ve sınırlayıcı bir ifade yerine yaparsam iyi olur, yapmak istiyorum, yapmak beni mutlu edecektir gibi kullanımı kendimize daha iyi hissettirebilecek, bizi daha iyi motive edebilecek cümleler kullanabiliriz.
Doğru ve yanlışı unutun. Doğruları ve yanlışları bir kenara bırakarak bu zorunlu veya kurallara karşı uzun ve kısa vadede hem bize karşı hem de çevremizdeki insanlara karşı nasıl etki edeceklerini düşünün. Küçük bir kâr zarar hesaplaması gibi. Bu zorunlunun ya da bu kuralın kişiliğinize uygun olup olmadığını sorgulayın. Bu gerçekten siz misiniz? Bu zorunlu ya da kural sizin yapınıza, sınırlarınıza, dayanıklılığınıza, korkularınıza ya da duygularınıza, sorunlarınıza ve gerçekliğinize uyuyor mu? Hatalar öğretici olabilir. Hatta bazen en iyi öğretmen olabilir. Hiçbir kimse tamamen kusursuz ve mükemmel değildir. Biliyoruz ki kusurların da olumlu yanlar kadar bizi biz yapan birçok özelliği vardır. İçinizdeki sesi kontrol edebileceğiniz günleriniz olması dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.